Düşlerim ve kabuslarım vardı. Düşlerim için kabuslarımın üstesinden geldim. Hiç hayallerinizden vazgeçmeyi düşündünüz mü? Normal kabul edilen bir yaşamı seçip bugüne kadar peşinden koştuğunuz her şeyi bir kenara bırakmayı. Mesela sigortalı bir işe girip yıllardır yazdığınız romanınızı rafa kaldırdınız mı? Ya da çekmek için çıldırdığınız bir sinema filminden vazgeçip kendinizi akşam saçma sapan bir TV dizisini izlerken buldunuz mu? Yoksa siz de hayatınızda kolaya kaçıp mutsuzluktan şikayetçi olanlardan mısınız? Başarı hiç kimseye gümüş tepside sunulmaz. Hayallerinize ulaşmanın bir bedeli vardır. Bu bedel kimi zaman çok ağır olabilir. Bugün size tam da böyle bir hayattan bahsedeceğim. Vincent van Gogh'un hayatından. Büyük bir çoğunluğun sadece kulağını kesen çılgın bir ressam olarak hatırladığı Van Gogh, yaşamı boyunca büyük maddi zorluklarla ve hastalıklarla mücadele etti. Mesela şu an milyon dolarlar eden, hatta paha biçilemeyen tabloları o gün 1 dolar bile etmiyordu. Nitekim Van Gogh sadece bir tane tablosunu satabildi. Yani hayatı boyunca kendisine adadığı sanattan sadece 78 dolar kazanabildi. Fakat bu durum Van Gogh'un resimden uzaklaşmasını sağlamadı. Aksine daha da tutkuyla, daha da büyük bir şevkle, daha da büyük bir aşkla sanatına bağlandı. Van Gogh'un hayatındaki tek karmaşıklık maddi sorunlar değildi. O hayatı boyunca şizofreni, frengi gibi amansız hastalıklarla da mücadele etti. Aşık olduğunuz kadına evlilik teklif ettiğinizde niyet, noyer, nima yanıtını alsaydınız, yani hayır, hiçbir zaman ve asla yanıtını alsaydınız ne yapardınız? Siz ne yapardınız bilmiyorum ama Van Gogh kızın babasının karşısına dikildi ve yanan bir mumu eline aldı, elini ateşin üzerine koydu ve kızınızı sadece alevi tutabildiğim kadar görebilmek istiyorum dedi.
Hazır Van Gogh'tan bahsetmişken dahi ressamın tablolarına biraz daha yakından bakalım mı? Teras Kafe, Van Gogh'un en popüler resimlerinden biridir. Resimdeki her şey içe doğru sanki bir girdap gibi çizilmiş olup, diğer yandan resme bir kargaşa yerine dinginlik hakimdir. Van Gogh'un Japon sanatına duyduğu hayranlığı mektuplarından biliyoruz. Çiçek açan badem ağacı tablosu belki de bu etkinin en açık göründüğü resimlerden biri. Ayrıca ünlü ressam bu tabloyu kardeşi Theo'nun oğlunun doğması şerefine yapmıştı. Van Gogh, en ünlü resimlerinden biri olan Gece Kahvesi'ni ise mektuplarında şöyle tanımlar. Resmimde bu kahvenin insanın kendi kendisini mahvedebileceğini, çıldırabileceğini veya etkisiyle bir suç işleyebileceği bir yer olduğunu belirtmeye çalıştım. Doktor Gatchet'ın portresi Van Gogh'un en pahalı resimlerinden biri. 1990 yılında 82,5 milyon dolara alıcı bulmuştur. Van Gogh, en çok bilinen resmi olan Yıldızlı Gece'yi akıl hastanesinde yatarken ve sıkça gelen nöbetler yüzünden akıl sağlığının çok da düzenli olmadığı bir zamanda yapmıştı. Ayrıca bu resmi yaparken pek çok resminin aksine gerçeğine bakarak değil, yalnızca hayal gücünü kullanarak yapmıştı. Ünlü ressamın belki de en çok analiz edilen ve en çok tartışılan resmi ise Buğday Tarlası ve Kargalar. Van Gogh'un olağanüstü zengin ve güzel bir imge çeşitliliği sunduğu tabloda gerçekçilik ve hayal gücü adeta bir savaş içerisindedir. Yıldızları ve göklerdeki sonsuzluğu fark edin. O zaman hayat neredeyse büyüleyici oluyor. Yaşama böylesine tutkuyla bağlı olan Van Gogh, 37 yaşında daha fazla mücadele edemedi ve kendisini göğsünden tabancayla vurarak intihar etti. O, hayatını ölümsüzleştirebilmek uğruna hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmedi ve şimdi dünyanın en büyük ressamlarından biri olarak kabul ediliyor ve tabloları milyon dolarlara alıcı buluyor. O artık adını ölümsüzleştirdi. Videoyu yine Van Gogh'un bir sözüyle bitirelim. Sıkıntıdan öleceğime tutkudan ölmeyi tercih ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Vermeer 15 eserinde aynı kadın figürünü kullanmıştır. Bu beyaz tenli, güven ve çekicilik dolu kadın figürünün kim olduğu ise bilinmemektedir. Vermeer'in en çok bilinen resimlerinden biri, hatta birincisi hiç şüphesiz İnci Küpeli Kız resmidir.